Hayır.
Tam burası da Eflin. Şimdi arkadaşlarımızla Among Us turnuvası yapacağız. Onları bekliyoruz. Dünyamız karıştı.
A few moments later.
Günaydın arkadaşlar. Biz artık karantinamızın son günlerine geliyoruz. Bugün Eflin'le yaptık. Ve Eflin çünkü arkadaşlar anneme sarılamadığı için bugün o yüzden birlikte yattık. O da uyanamadı çok. <laughs> Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. T V bu almış böyle. Yani onu izliyoruz artık. Netflix alacağız ama. Çünkü ben, ben bunu çok sevmedim. İstediğinizi izlemiyorsunuz. Çıkanı izliyorsunuz. O yüzden Netflix alacağız en yakın zamanda. Yani bu, bu ay bu bitince. Ay. O şekilde arkadaşlar. Eflin artık uyanıyor yavaş yavaş. Uyan artık Eflin. Hmm, böyle işte arkadaşlar sevgi yumucuğu yapıyoruz. <laughs> Sevgi yumucuğu yapıyoruz. <laughs> Gülüyor. Yani böyle işte diyoruz arkadaşlar. Yine çok uygun yani. Eflin bak bir. Bir saniyelik gözünü aç bir. Eflin bir saniye gözünü aç. Lütfen hadi. Aç bir saniye gözünü. Ha, arkadaşlar. Günaydın. <laughs> Ay, yani böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Biz biraz daha. <laughs>
Günaydın.
Evet arkadaşlar, Eflin malum annemlere sarılamadığı için artık bana sarılıyor. <laughs> Ya birazdan kahvaltılarımız gelecek ve bu şekilde arkadaşlar. Hala da yatıyor. Uykumuz da var ya bizim.
Uyku bu ayda bizim beni aldım yavaş uyandım.
Evet.
Daha yeni uyandım ben.
<laughs>
O yüzden, o yüzden yani benim hemen yamamam gerek. Ben yamak istemiyorum hemen <laughs> sabah kalktığımda. Bu da şu film çok güzel.
Neyse böyle. Evet arkadaşlar, bugün kahvaltım bu. Eflin de şu anda lavaboda. O da çıkınca o da kahvaltısını yapacak. Biz kahvaltımızı yaptıktan sonra görüşürüz.
Benim kahvaltım da bu. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Akşam toplam kaç sayfa kitap okumuştur?
Evet, şimdi bizim Yunus diye bir arkadaşımız varmış. Yunus e, sabah kaç sayfa okumuş?
on altı.
on altı sayfa okumuş. Öğlen kaç sayfa okumuş?
Normal bizim okulda gibi.
Öğlen kaç sayfa okumuş? yirmi sekiz sayfa okumuş. Onu da yazalım. Akşam bilmiyoruz.
Bak.
Şimdi bir de bize ne diyor? Dört işlemli değil, iki işlemli canım. O kadar da değil. Evet. Şimdi ne yapmış? Öğlen e, yirmi sekiz sayfa okumuş. Akşam bu ikisini topladığı kadar.
Evet arkadaşlar, ben de bugünü böyle geçireceğim.
Evet arkadaşlar, Eflin de burada e, hamur oyunu kinetik kumlarla takılacak.
Ama şunu bağlar mısın?
Ben de bugün ders çalışacağım. Doğrusu ders çalışma planımı uygulayacağım. Bugün arkadaşlar öğleden sonra online okulda e, tatilimizdi. E, ben değerlendirmek istedim o yüzden öğleden sonra mı? Şimdi sizlerle birlikte süre kuracağım ve yaklaşık bir bir buçuk saat boyunca arkadaşlar aralıksız ders çalışacağım. Arkadaşlar bizim şu anlık karantina günlerimiz bu şekilde geçiyor ama artık az kaldı. Şimdi ben Tuana Zeybek kanalıma ders çalışma vlogumu çekmeye gidiyorum. Hoşçakalın.
You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside. Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet. Hold me now, hold me now, tell me things, tell me all about how you and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside.
Güzel yapamadım. Yani benim de karantina günlerim işte böyle oyun oynayarak geçiyor.
Yeah, you and I, both long. You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside.
Evet, yumuş battaniyeme de sarıldım. Birazcık telefon keyfi yapıyorum.
Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet. Hold me now, hold me now, tell me things, tell me all about how.
Biz beklerken biz.
Among Us beklerken biz. Aynı arkadaşlarımızla Among Us turnuvası yapacağız. Onları bekliyoruz. Dünyamız benimle oynamıştık. Çünkü ona öğretirken e, biz dedik ki hani biz bari dünyamızı değiştirelim. O bilmiyordur. Ve yine akşam oynayacağız. Onu da size çekerim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bunlar hala oyunda sanırım. Ama Airdrop'u öğrendim artık. Yani onu yaptım. Şu anda artık kendimiz bir
<laughs>
Hala bekliyorum. Arkadaşlar dünyamızı şu anda yapabildik sanırım ama arkadaşlarım hala daha oyundalar.
Hadi.
Ben yemek yiyeceğim demiş kız. Sen de diyorlar.
Hadi hadi. <laughs>
Dur dünyamızı.
Bu ne? Ama ya bu sana. Benden yokum. Ve bin ötesi bin bin bin. Yüz bin altı yüz. Aa, Subay Turf değişmiş. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, Subay Turf.
Canlı verdi bana.
Çok güzel bir şey değil mi?
Arkadaşlar bana evcil hayvan verdi. Çok tatlı. Ne koyayım adını? Sky.
Sky olmasın.
Oldu. Aa çok tatlı. Artık arkadaşlar saat on bir oldu ama biz hala daha gördüğünüz gibi yiyoruz.
Bizim için açıverir değil mi? Deneyelim. Akıllı, bize bir araba yarışı oyunu açar mısın? Başka bir oyun dene. Hepsinde cevap aynı. Yetkimiz yokmuş.
Klasik rutinim yiyip yatmak. Şarjım ki. Arkadaşlar alan değiştireceğim o yüzden.
Hiçbir oyun açamıyorum. Hiç tadım kalmadı. Bari bir müzik aç da dinleyelim be.
Hayır. Ya bak.
Şarjım ki arkadaşlar o yüzden de dişim geldi.
Benim saatim kaç haberin var mı senin?
Evet arkadaşlar, karantina vlogumuzun akşamını da çekmezsek olmazdı. Bugün Eflin'le ayrı yatıyoruz. Bakın burası benim yatağım. Burası da Elere yatak yaptık. Eflin hala da televizyon izliyor. Birazdan onu da gösteririm. Ben de aparatımı taktım. Bugün bugün taktım. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar saat bir buçuk falan ve benim dokuz buçukta yine dersim var.
Saat bir buçuk.
Ve ben hala da ayaktayım.
İki buçuk.
Ve arkadaşlar şu anda uykum kaçtı. Yani dehşet derecede kaçtı hem de. Eflin zaten uykusu yokmuş hanımefendinin. Ve şu anda e, televizyon izliyor, onu göstereceğim.
Ben de sana
Evet, Eflin televizyon izliyor. Yani görüyorsunuz.
İyi ki T V bu yanmışız.
Bu arada babam da şunu almış arkadaşlar.
T V bu diye.
Allah.
İnternetin yanında bedava.
Şu T V bu diye bir şey almış. Ee, böyle. Ya içinde sinemalar falan da var. Eflin de onu izliyor şu anda. Böyle yani arkadaşlar. Akşamımız bu şekilde geçiyor. Eflin televizyon izliyor. Bense uyumaya çalışıyorum.
You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside. Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet.